Ve şimdi Demokratik Suriye ile güçleriyle H T Ş arasındaki ilişkiler, askeri koordinasyon var diyor Mazlum Abdi. Şimdiye kadar diyor, şöyle kendi ağzından aktarıyorum. Şimdiye kadar aramızda herhangi bir çatışma olmadı. H T Ş ile aramızda herhangi bir çatışma olmadı. Operasyona başladıklarında benimle konuştular. Benimle konuşmuşlardı. Hedeflerinin Şam rejimi olduğunu, K S D bölgelerinin hedeflerinde olmadığını, bizle çatışmaya girmek istemediklerini söylemişlerdi. Aramızda arabulucuların desteğiyle Raka, Deir ez-Zor ve Halep kenti konusunda bugüne kadar devam eden askeri koordinasyon var. Birçok kesim bizlerle onlar arasında çatışma olduğunu iddia ediyor. Fakat böyle bir şey yok. Böyle iddiaları çıkaranlar bölgenin istikrarını bozmak için iki tarafı çatışmaya sürükleyerek faydalanmak istiyor. Ancak K S D olarak biz ve Heyet Tahrir al-Şam tarafı bu planları ve perde arkasını bildiğimiz için o kesimlere sadece şunu söylemek istiyorum. Planlarınız boşa çıkacaktır. Ve üçüncü bir tarafın K S D ile H T Ş arasında bir savaşın durması, çıkmasını istediğini dikkat çeken Abdi, Türkiye'den bahsediyor tabii. Öte yandan fitne yayan bazı şahsiyetler ve gruplar var. Gizli de değil, açık bir şekilde yapıyorlar. Bazen Şam'daki Emevi meydanına çıkıp savaş ve çatışma olduğunu söyleyip bu minvalde çağrılar yapılıyor. Ama K S D ve H T Ş de dahil tüm kesimler ve uluslararası güçler diyalogtan ve ulusal projelerden yanadır ve savaşın çıkmasını istemez. Savaşın or- ortaya çıkması durumunda ise hiç şüphesiz tüm taraflar zarar görür. Herkesten önce Suriye bu büyük bir zarar görür. Ancak uluslararası güçlerin bölgedeki çıkarları da zarar görür. Herkesin bunu bildiğine inanıyorum. Haliyle kimse Suriye'deki krizin silahlı savaş ile çözülmesini istemez. Suriye'de iç çelişkilerin yeniden ortaya çıkması kimsenin çıkarına değildir. H T Ş ile arasındaki Demokratik Suriye güçleri arasındaki görüşmelerin olduğunu belirtiyor Mazlum Abdi. Öncelikle onların görüşünün ne olduğunu öğrenmek, onların da bizim ne düşündüğümüzü bildirmek için Şam'a gittik. Bu konuda ilk defa bu kadar e, detaylı bilgi veriyor. Şam'a gittik diyor. H T Ş yönetimiyle Sayın Ahmet Alşara ile uzun görüşmeler yaptık. Üzerine görüş birliğine vardığımız bazı noktalar var. Bazı bu noktalar Suriye'deki Suriye'nin gelecekteki ordusu için Suriye'nin gelecekteki ordusu içinde K S D'nin durumu ve geleceği, Suriye'nin toprak bütünlüğü, parçalamanın reddi, diyalogların aktifleştirilmesi ve siyasi çözüm konularıdır.
Bizler esasen ve stratejik olarak genel bir Suriye üzerinde düşünüyoruz. Birlik halinde bir Suriye istiyoruz. Ayrılıkçılık gibi bir niyetimiz yok. Birçok kişi bizim Suriye'de iki ordu oluşturmak ve devlet içinde devlet için çalıştığımız propagandalarını yapıyor. Böyle bir niyetimiz hiçbir şekilde yoktur. Siyasi planlarımız ve hedeflerimiz gayet açıktır. Temel noktalarda iki taraf arasında farklılık bulunmamaktadır. Bu çok önemli bir nokta. Diyor ki temel olarak, yani Demokratik Suriye güçleriyle Şam'daki yeni hükümet arasında temel olarak iki taraf arasında farklılık bulunmamaktadır. Temel noktalarda. Ve devam ediyor. Suriye'de tek bir ordunun olması ve Demokratik Suriye güçlerinin de bu ordunun parçası olması konusunda anlaştık diyor. Anlaştık diyor. Devam ediyor. Fakat, fakat mekanizmanın ne olacağı, nasıl yürütüleceği gibi konularda görüşmeler devam ediyor. Demokratik Suriye güçleri on yıldır var ve Kuzeydoğu Suriye'nin tüm bileşenlerinden oluşan bir güç. Kendisine bağlı birçok askeri kurum var ve yeni bir güç inşa etmek için hazırlıklar yapıyor. Üzerinde biraz anlaşamadığımız konu bunların ne zaman olacağı konusu. Şimdi Tişrin Barajı'nda çatışmalar var. Bu baraj ulusal bir kurumdur ve genel Suriye'yi alakadar ediyor. Dolayısıyla sorun Şam yönetimi aracılığıyla çözülmelidir. Aramızda bir çelişki yok ve en önemlisi de şu ki her tarafta diyalog, her tarafta diyalog niyetine sahip. Yani hem bizde hem onlarda diyalog için niyet var diyor. Bu yüzden sabırlı bir düzenleme yapmak gerekiyor. Hızlı hareket etmek bu durumda olumsuz sonuçlar ortaya çıkarabilir. Sağlam temelleri, temellere oturtmak ve bir daha sorunlara neden olmaması adına biz meselenin düşünerek adım adım zaman içinde çözülmesini istiyoruz diyor Mazlum Abdi. Ve şöyle devam ediyor. Şimdi bölgemizi siyasi sürece nasıl dahil edeceğimiz üzerinde çalışıyoruz. Gerçekleştirilmesi planlanan Ulusal Diyalog Kongresi'ne nasıl katılacağımız konusunda net bir çerçeve ortaya çıkarmalıyız. Önümüzdeki aylarda kurulması planlanan geçiş hükümetinde nasıl yer alacağız? Bunlar üzerinde çalışıyoruz. Hükümetteki rolümüz ne olacak? Bu noktanın netleştirilmesi lazım. Öte yandan Suriye gelecekte hangi prensipler üzerinde kurulacak, demokratik olacak mı, nasıl yönetilecek? Gerçekten bunlar merak edilen sorular.
Bunların netleştirilmesi gerekiyor. Çünkü bu konular tüm Suriye'yi ilgilendiriyor. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Suriye'deki mevcut durumun diyalog yoluyla çözülmesi ve ayrıştırma yayan kesimlerin önünün alınması konusunda hemfikiriz. Birçok kesim ve güç Şam'da hazır olmamız ve Şam hükümetinin temsilcilerinin de bölgelerimizde olması için destek veriyor. Ve tabii diyor işte bazı konularda biz taleplerimizi ilettik. Bazı konularda cevap bekliyoruz. Onların netleştirilmesi gerekiyor. Birkaç gün önce, bu da yeni bir bilgi, birkaç gün önce toplantımız olmuştu. Görüşlerimizi onlarla paylaştık. Onlar bazı taleplerini bize sordu, sundular. Ardından biz de kendi taleplerimizi onlara ilettik. İnanıyorum ki bize yanıt verecekler ve bazı noktalar netleştirilecek. Genel komutanlık düzeyinde bizler ve onlar bazı düzenlemelerin yerine getirilmesi adına pratik adımların atılması için toplantılar gerçekleştireceğiz. Fakat gerçekleştirilecek adımların aramızda görüşülmesi ve netleştirilmesi lazım. DAEŞ ve teröristlere karşı mücadele, binlerce kişinin yaşadığı Hol kampı konularında onlarla, yani H T Ş ile çalışabileceğimizi düşünüyorum. Şam'dan bir komitenin bölgemize gelerek biz ve Hol kampı yönetimi ile koordinasyon oluşturmalı. Kamptakilerin yurtlarına nasıl döneceğini netleştirilmelidir. Diğer yandan Kuzey ve Doğu Suriye'deki Tilkoçer ve Kamışlı sınır kapılarının açılması için araştırmalar yapılmalıdır. Çünkü bu mesele hükümetle alakalıdır diyor Mazlum Abdi. Bizim için en önemli, bizim için en önemlisi diyor Ahmet Al-Şara'nın açıklamalarıdır. Burada e, ANHA muhabiri diyor ki işte bunlardan da çok çeşitli birbiriyle çelişkili mesajlar çıkıyor. Mazlum Abdi diyor ki bizim için Ahmet Al-Şara'nın ne dediği önemlidir. H T Ş ve Şam yönetimi ile doğrudan görüşmeler var aramızda. Aramızda bazılarımızın e, diyor, gidiş gelişleri var. İlişkilerimiz üst düzeydedir. Diyalog ve diyalogların devam etmesinin e, diyalog ve diyalogların devam etmesi her iki tarafın niyetindedir. Ve diyor çelişkiler olduğunu düşünmüyorum Mazlum Abdi. Şimdi tabii diyor işte e, önümüzdeki süreçte zaten diyor yeni şeyler oluşursa, yani yeni e, görüşmeler olursa bunu şeffaf bir şekilde halkımıza aktaracağız. Mazlum Abdi Kürtler arası ilişkilere ilişkin de soruya cevap veriyor. Mazlum e, Abdi'nin Mesut Barzani ile K D P Genel Başkanı Sayın Mesut Barzani ile yaptığı bir görüşme vardı. Onu hatırlatıyor. E, Sayın Mesut Barzani'den sonra e, Neçirvan Barzani ile bir telefon görüşmemiz oldu diyor. Ve diyor sizin de bildiğiniz üzere Y N K Başkanı Sayın Bafel Talabani ile irtibatımız sürüyor. Bu dönem herkes için, özellikle de Kürtler için yeni bir dönem. Dolayısıyla mevcut dönemde Kürt Birliği'nin gerçekleşmesinin gerekliliği her döneminkiden daha önemli bir hal almıştır K S D olarak sadece Kürt halkıyla değil, Kuzeydoğu Suriye'nin bütün bileşenleriyle ilgiliyiz. Bazı kesimler Kuzeydoğu Suriye meselesini özellikle yalnızca Kürt konusunu Kürt e, meselesi üzerinden değerlendirmek istiyor. Bu doğru değil. Bölgenin tüm bileşenleriyle birlikte aynı mevzide savunmamızı yapıyoruz ve bütün bileşenlerin kanları aynı mevzide aktı diyor. Ve e, Mazlum Abdi beklentiler diyor işte e, yani şey Barzani'den sonra başka toplantılarımız olmadı diyor. E, ve e, devamında tabii diyor Roja, e, taleplerimizi bir, e, bir yapmalı ve ne istediğimizi ortaya koymalıyız diyor. Diyalogların başlıca amacı Rojava adına birleşik bir heyet oluşturarak Şam'a gitmek ve hak talebinde bulunmaktır. Kürdistani güçlerin ittifaka varacağına inanıyorum. Biz de sonuna kadar bu konudaki girişimlere destek olacağız. En kısa zamanda bu görüşmelere başlamayı düşünüyoruz diyor Mazlum Abdi, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı. Şimdi arkadaşlar durum bu. Ee, çok önemli açıklamalar ve e, bu açıklamaları tabii hepsini okumadım burada. E, neyi anlıyoruz bu açıklamalarda? Neyi anlıyoruz? Şu anda özetleyeceğim. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile H T Ş lideri e, Ahmet el-Şara yani Colani arasında Şam'da bir görüşme gerçekleştirilmiş. Uzun bir görüşme gerçekleştirilmiş ve bu görüşmede bütün konular konuşulmuş, bazı konular e, netleştirilmiş, bazı konular cevap bekliyor. Diyalog devam ediyor. Türkiye çatışma çıkarmak istiyor. Mazlum Abdi diyor ki biz e, çatışma çıkmasını istemiyoruz. Ve uluslararası güçler de aslında bu sürecin bir parçası. Mazlum Abdi bu konuda net bilgiler veriyor. Üst düzey görüşmelerimiz devam ediyor. Bir bu. İkincisi e, S M O gruplarının Fırat'ın doğusuna geçmesine geçit vermeyeceğiz. Yani o hayal de bitti S M O için. Bu ikincisi. Üçüncüsü Kürtler arası ilişkiler konusunda bir ilerleme olacak. Önümüzdeki günlerde toplantılarımızı sürdüreceğiz diyor Mazlum Abdi. Ben bu şekilde sizinle paylaşmış oldum. Detaylar tümüyle görüntülü ve yazılı detayları Haber Haber Ajansı'nda var. Sonradan gelen arkadaşlarımız yayını başa alarak izleyebilirler. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen ki yayınlarımız daha fazla insana ulaşsın. Şimdilik bu kadar. Akşamki yayında görüşmek üzere. İyi günler.